Boksun Yükselişi, dövüş sanatının 1000 yıllık hikayesi. Dünyanın dört bir yanında, arenaların ortasında, ringin köşelerinde ter döken, yumruklarını rakiplerine savuran boksörlerin tarihi insanlık kadar eski. Boks, sadece fiziksel gücün değil, strateji ve dayanıklılığın sanatı olarak binlerce yıl boyunca varlığını sürdürdü. Şimdi, bu kadim sporun kökenlerinden modern zamanlara kadar uzanan yolculuğuna tanıklık ediyoruz. Belgeselimizin ilk sahnesi Antik Yunan'a uzanıyor. Milattan önce 688 yılında boks, Yunan Olimpiyat oyunlarına dahil edilmişti. Antik boksörler bugünün modern korumalarından yoksundu. Ellerini yalnızca deri şeritlerle sarar, yumruklarını çıplak ve sert bir şekilde savururlardı. Yaralanmalar ve sakatlanmalar yaygındı. Fakat bu sporun fiziksel dayanıklılık ve cesaretin sembolü olarak görülmesine engel olmadı. Antik Yunanlılar için boks, hem tanrılara bir meydan okuma hem de insan doğasının sınırlarını test etmenin bir yolu haline geldi. Ancak boksun kökenleri yalnızca Yunanistan'la sınırlı değildi. Mısır'dan Mezopotamya'ya binlerce yıl öncesine dayanan dövüş tasvirlerine rastlanır. Bu medeniyetlerde dövüşçüler güçlerini gösterirken halk kalabalıklarının alkışları arasında adeta birer savaşçı gibi selamlanırlardı. Roma İmparatorluğu dönemine geldiğimizde ise boks çok daha ölümcül bir hale büründü. Gladyatör dövüşlerinde boks daha vahşi ve kanlı bir spor olarak yeniden şekillendi. Romalı boksörler ellerini sadece deri değil, aynı zamanda demir halkalar ve metal plakalarla koruyarak dövüşürlerdi. Amaç, rakibi nakavt etmek değil, öldürmekti. Bu kanlı dövüşler, Roma arenalarında halkın en çok ilgi gösterdiği gösterilerden biri haline geldi. Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte boks da Avrupa'da uzun bir süre geri plana itildi. Fakat 18. yüzyıl İngiltere'sinde boks yeniden dirilmeye başladı. Bu dönemde boks daha yapılandırılmış bir hale geldi ve çıplak el dövüşü adıyla bilinir oldu. Boksörler eldivensiz dövüşür, maçlar çoğu zaman rakibin tamamen devre dışı bırakılmasıyla sonuçlanırdı. James Figg bu dönemin ilk ünlü boksörlerinden biri olarak kabul edilir. Figg, 1719 yılında İngiltere'nin ilk boks şampiyonu oldu ve boksu bir sanat olarak öğretmeye başladı. Jack Broughton, boks tarihinde bir diğer önemli figürdü. Broughton, 1743 yılında boksun ilk kurallarını belirleyen kişi olarak bilinir. Broughton kuralları, boksun daha düzenli ve güvenli bir şekilde yapılmasını amaçlıyordu. En önemlisi, nakavt olmuş bir boksörün yeniden dövüşmeye çalışmadan önce 30 saniye dinlenme hakkı bu kurallarla getirildi. Ayrıca Broughton, ellerin korunması amacıyla ilk eldivenlerin kullanılmasını önerdi. Bu eldivenler, bugünkü boks eldivenlerinin atası olarak kabul edilir. Belgeselimizin bu noktasında 19. yüzyılın sonlarına ve modern boksun doğuşuna geliyoruz. Queensberry kuralları 1867 yılında boksun resmi kuralları olarak kabul edildi ve bu kurallar günümüz boksunun temelini oluşturdu.
Bu kurallara göre boks eldiveni zorunlu hale getirildi. Round süreleri belirlendi ve maçlar yalnızca belirli bir süreyle sınırlandırıldı. Knockout artık bir dövüşü kazanmanın resmi yollarından biri oldu. Queensberry kuralları boksu daha güvenli ve spor olarak kabul edilebilir hale getirdi. Belgeselimizin bu noktasında 19. yüzyılın sonlarına ve modern boksun doğuşuna geliyoruz. Queensberry kuralları 1867 yılında boksun resmi kuralları olarak kabul edildi ve bu kurallar günümüz boksunun temelini oluşturdu. Bu kurallara göre boks eldiveni zorunlu hale getirildi, round süreleri belirlendi ve maçlar yalnızca belirli bir süreyle sınırlandırıldı. Knockout artık bir dövüşü kazanmanın resmi yollarından biri oldu. Queensberry kuralları boksu daha güvenli ve spor olarak kabul edilebilir hale getirdi. 20. yüzyıla geldiğimizde ise boks, dünyanın en popüler sporlarından biri haline gelmişti. Amerika bu dönemde boksun yeni merkezi oldu. Jack Johnson, Joe Louis ve Rocky Marciano gibi efsanevi boksörler ringlerde unutulmaz zaferler kazandı. Johnson, 1908 yılında ağır sıklet dünya şampiyonu olarak tarihe geçti ve ilk siyahi şampiyon oldu. Bu dönemde boks, hem spor hem de toplumsal değişimlerin sembolü haline gelmişti. Ancak belgeselimizin en ikonik figürlerinden biri kuşkusuz Muhammed Ali'dir. 1960'ların ortasında yükselen Ali, sadece boks ringinde değil, aynı zamanda sivil haklar hareketi ve politik mücadelelerde de ön plana çıktı. Ali'nin hem spor hem de toplum üzerindeki etkisi, onu boks tarihinin en unutulmaz isimlerinden biri haline getirdi. "Kelebek gibi uçar, arı gibi sokar" sözüyle boks dünyasında yerini aldı ve hem ring içindeki hem de dışındaki duruşuyla tüm dünyaya ilham verdi. Mike Tyson, Evander Holyfield, Floyd Mayweather ve Manny Pacquiao gibi modern zamanın dev isimleri, boksun hala güçlü ve etkili bir spor olduğunu gösteriyor. Tyson'ın 1980'lerdeki yükselişi, spor tarihinin en sert ve korkulan şampiyonlarından biri olarak hatırlanmasını sağladı. Mayweather'ın yenilmezlik serisi ise modern boksun inceliklerini ve stratejinin gücünü gözler önüne serdi. Belgeselimizin bu son bölümünde boksun bir spor olarak geçirdiği evrimi görüyoruz. Artık boks, yalnızca fiziksel güçle kazanılan bir mücadele değil, aynı zamanda strateji, hız ve zekanın da devrede olduğu bir spor haline gelmiştir. Geçmişte arenalarda ölüm kalım mücadelesi olarak başlayan boks, bugün dünya çapında milyonlarca izleyiciyi peşinden sürükleyen bir gösteri sporudur. Kadın boksu da bu devrimin bir parçası. 1990'lı yıllardan itibaren kadın boksörler de profesyonel olarak ringlerde yer almaya başladı.
Bugün Claressa Shields ve Katie Taylor gibi isimler, kadın boksunda dünya şampiyonlukları kazanarak bu sporun evrenselliğini bir kez daha kanıtladılar. Boks, tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de gücün, cesaretin ve dayanıklılığın sembolü olmaya devam ediyor. Yüzyıllar boyunca süren bu efsanevi dövüş sanatının hikayesi her yeni boksörle yazılmaya devam ediyor.